Aa, sensin.
Göremiyorum.
Ben de ne yapayım ya? Belki öyle. İzci miydin sen? Ha? İzci miydin? Aynen, ben izciyim. Bak şu var ya, onu alır mısın oradan?
Dalga geçiyorsunuz değil mi şu an?
Evet, tabii ki dalga geçiyorum.
Bize ne kadar iyi niyetli, gönüllü, mükemmel insanlar olarak.
Bırak, bırak. Yüzüme çarpacak diye korkuyorum. Bırak sen.
Bilerek tutmuş.
Buradan da iyi fotoğraf. Ablası eli kaşınıyormuş. Eli kaşınıyor.
Ne anlama geliyor?
Para mı gelecek? Para mı gelecek?
Ee, bakar mısınız?
Merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Kemerdere köyüne bağlı Kemerdere mevkindeyiz. Köprüyü görüyorsunuz. Burada bulunma sebebimiz e, günübirlikçiler diye tabir ettiğimiz biz kampçıların doğayı kirletmeleri, işte atık maddelerini bırakmaları üzerine bize temizlemeye karar verdik. Çanakkale Üniversitesi'nde okuyan arkadaşlar başta olmak üzere ve diğer tüm Türkiye'den katılan arkadaşlar toplam kırk kişiyiz.
Siz nereden katılıyorsunuz?
Biz Diyarbakır'dan geliyorum ben. Arkadaşımla beraber, arkadaşım Adana'dan geliyor. Biz bir haftadır yoldayız, buraya ulaştık. Etkinliği duyduk, etkinliğe geldik. Önceden de haberimiz oldu. Son final noktamız burası. Buradan tekrar dönüş yapacağız. Ya burada önemli olan, şurayı eğer çekebilirsek, gördüğünüz gibi bu sadece bizim derenin etrafında topladığımız çöpler. Yukarılara çıkamadık. Yukarılarda var mıdır bilmiyoruz ama bu günübirlikçiler diye tabir ettiğimiz insanların, iki ayaklı insanların, biraz sert olacak ama bıraktıkları pislikler. Topluyoruz. Bıkmayacağız. Toplamaya da devam edeceğiz. Doğa bizim. Doğa hepimizin, hayvanların da, insanların da. Onu yok etmekte, kurtarmakta bizim elimizde.
Ee, doğayı kirletmezsek doğanın bize vaat ettiği ve daha doğrusu verdiği çok nimet var. Hani bunlardan yararlanmak istiyorsanız doğayı kirletmeyiniz. Bugününüze sahip çıkarsanız yarınınız olur.
Etkinliğe nereden katılıyorsunuz?
Ee, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi öğrencisiyim. Ben de coğrafya bölümü öğrencisiyim aynı zamanda. Ee, doğayı seviyorum. Sırf bu yüzden de coğrafya okuyorum aynı zamanda.
Aga atılır mı lan?
Bu e, kamp var dediler. Aynı zamanda hani temizlik amaçlı geldik biz buraya. Tamamen koruma amaçlı. Ee, böyle bir etkinlik var dediler. Biz de katılmak istedik.
Herkese merhaba, Mahmut ismim. Ee, şu an Çanakkale'nin e, Kemerdere köyüne bağlı Kemerderesi mevkiindeyiz. Ee, buraya gelme amacımız doğaya karşı sorumluluğunu e, bilincinde olmayan insanların, insanların diyelim, e, doğayı kirletmeleri ve e, Yaşanamaz, hatta bir sonraki kişilerin gelip de eğlenemeyeceği, kamp kuramayacağı bir hale getirmeleri, biz bunu gördük ve gerçekten üzüldük. Ve bir grup arkadaş çeşitli illerden, ben kendim İstanbul'dan geliyorum. Ee, Diyarbakır'dan gelen arkadaşlar var, Adana'dan gelen arkadaşlarımız var. Ee, bu görmüş olduğunuz şu anki temiz hali, e, özellikle cam kırıkları, yani bütün kayaların dipleri e, paramparça cam kırıklarıydı. Hep şişeler kırılmış vesaire. E, ve bu arkadaşlarla birlikte güzel bir özveriyle e, bunları temizledik ve gördüğünüz şu hale getirdik. Umarım e, böyle şeyler bir daha yaşanmaz. Gerçekten insanı üzüyor. Özellikle e, bu tür davranışlarda bulunmuş olan kişilere sesleniyorum. Lütfen e, doğaya saygı göstersinler. En azından çocuklarımıza, çocuklarına ve bir sonraki nesillere e, rahatça gelebilecekleri bir e, yer bıraksınlar.
Burası çok güzel bir yer gerçekten ama çevre inanılmaz kirli. Yani gezmeye gelen, pikniğe gelen, kampa gelen arkadaşlarımızı biraz daha duyarlılığa davet ediyorum ben. Yani hepimiz geliyoruz böyle alanlara ama çevremizi biraz daha temiz tutarsak daha güzel olur. Sonuçta doğa hepimizin. Doğaya sahip çıkalım.